Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte acil yayınlarının problemler ilacı fasikülünü inceleyeceğiz. Acil yayınları kolay, orta, zor seviyelerine kitaplardan oluşuyor. Kolay, orta ilaç serisidir. Orta, zor normal kendi soru bankalardır ve setleri ise kolay, orta, zor diye gider. Setleri dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf olmak üzere setlerden oluşmakta. Soru bankaları ise dokuz, on, on bir, A Y T ve T Y T gibi soru bankaları mevcuttur. Fasikülleri ise problemler fasikülü, problemlerin ilacı fasikülü ve doğrunun analitiği, fonksiyon ve benzeri gibi bir sürü e, fasikülden oluşuyor. Problemlerin ilacının yazarı Yunus Karakuş ile Büşra Günkaya'dır. Dediğim gibi ilaç biraz daha basittir. Yani orta zor sorulardan oluşuyor. Bunun, bu fasikülün tamamı video çözümlüdür. Bunu video çözümüne nereden ulaşabilirim? Eğer deseniz buna Alper Çay'ın MakroMat YouTube kanalından bunların video çözümüne ulaşabilirsiniz. Hemen kitabımızı açıyoruz ve yavaş yavaş başlıyoruz incelemeye. Alper Çay, eğer YouTube'a yazdım bulamadım veya hangisi diye bilmiyorsanız burada telefonda kare kodu okutarak YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. İçindekiler kısmına bak bakınca oran orantı, sayı, kesir, yaş, işçi, hareket, yüzde, kar zarar, bilinç tüketim, karışım, sayısal mantık ve sözel, grafik problemleri, farklı tarz sorular ve çözümler kısmından oluşmakta. Hemen ilk testimizi açıyoruz. Oran orantı ile başlıyor. Oran ve orantıda birinci test on iki soru. Tamam. Kolay sorular. Yani bizim bilgi dediğimiz sorulardan oluşuyor. Bilgi var mı yok mu? Temel var mı yok mu? Devam ediyor. Orta soru. Kolay. Hadi burada biraz orta. Yine bir temel, yani sayısal. Bu dört işlem yeteneği lazım. Kolay. Orta, okuduğuna anlama soruları. Şimdi tak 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 tak. Hepsini çözdün. Böyle ilerliyor kitap. Sonlara doğru gelince ise örneğin oran orantının son testleri. Test altı. Soruları biraz daha yeni nesil soru tarzına yakın görüyorsunuz. Ondan önceki test aynı şekilde. Biraz daha orta seviyede var. Zor seviyeye de çıkıyor. Hop aynı şekilde. Kolay. Bak orta, kolay. Okuduğunu anlama orta, orta, hop zor.
Zor, orta, kolay. Tamam mı? Kitap böyle gidiyor. Örneğin oran orantı test iki. Ben on ikinci soruyu yanlış yaptım. Ne yapmalıyım? Okuldaki hocana git çözdür. Çözdü mü çözdü. Anlamadım. Yine anlattı hoca. Yine anlamadın. Eyvallah. Tamam. Ya da evdesin. Kendin çözün. Soruyu merak ediyorsun. Ya da dershaneye de gitmiyorsun. Uzaktan okuyorsun. Eyvallah, tamam, sıkıntı yok. Ne yapabilirsin? YouTube kanalı var dediğim gibi. YouTube kanalından bakabilirsin. Alper Çay'ın MakroMat YouTube kanalından video çözümlerine ulaşabilirsin. Ben internetim yok benim. Ben köydeyim gibi eğer bir söylemlere düşmüşsen otomatik olarak sana verebileceğim ikinci ve güzel şey, güzel alternatiflerden bir tanesi de şu olur. Bu acil yayınlarının ilacında en arka tarafta bu çözümler dediğimiz bir kısım var, kısım vardı ya. O kısımda sana en basit bir şey, en basit, en sade, en yalan haliyle sana çözümünü anlatıyor. Oran orantı test iki. on ikinci soru. Ne diyor burada? Yarı çapları R daire, R dairenin alanı pi r kare bağlantısı ile bulunur. Tamam. Büyük boy, orta boy, küçük boy. Ne diyor? Tabak üstten görüntü, görünümleri. Hop buraya geliyorsun. Ne diyor açıklamada? Küçük boy tabağı pi r kare. He, görünen sarı, yeşil. Tamam, şekiller doyuyor. Demek ki en basit, en sade ve sorular da çözümleri de öndeki sayfalarla hemen hemen aynı bir şekilde senin önüne sürüyor, sunuyor. Ve soru tarzını unutmaman için de yine o soru tarzının içindeki olan önemli bazı kelimeleri de bu soru çözümlerinde geçiriyor. Yani sen yanlış yaptın. Buradaki okudun okudun. Bak ne diyor yukarıdaki üst kısımlarda daire şeklinde olan pizza servis tabakları veriliyor. Bu tabakların üst üste konulduğunda aşağıdaki gibi görünüm elde ediliyor. Tamam, sen döndün bu arkada. Bak arka ne diyor? Tabaklar üst üste konulduğu zaman üstten görünümünde. Sorunun kökü zaten bu. Tabakların üstten görünümlerinde sarı bölgenin yeşil bölgeye oranı nedir? Oradaki anahtar, sorulardaki anahtar kelimeleri en arka tarafta ayrıntılı bir şekilde, yani sen anlayabileceğin en sade ve en yalın halde anlatmaya özen göstermiş bir kitaptır. Size bugünkü önerebileceğim kitaplardan bir tanesi budur. Eğer matematikte bir seviyeniz varsa problemlerde ve problemleri biraz daha pekiştirmek anlamında ve hafiften de yavaş yavaş ben bu zor bir sorulara geçeyim eğer düşünüyorsanız ve ortaya geçeyim, ortadan hafif, biraz daha orta çözeyim, hafiften de bir zor da olsa beni biraz bir bakayım kendime test edeyim diyorsanız problemlerin ilacı tam size göredir. Alıp çözmenizi öneririm problemlerin ilacını.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Benden eğer bir e, başka bir yayın istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum o değerli fikir ve görüşlerinizi. Bugünkü bu kadar anlatacaklarım. Bir de sayfam, YouTube sayfamı yeni açtım. Şu anda yetmiş beş tane abonem var. Lütfen destek olursanız sevinirim. Destek olmak için de sayfama abone olup videomu beğenip ve paylaşırsanız çok çok sevinirim. Instagram'da iki bin takipçiye yakın bir şeyim. Yani iki bin civarındaydım en son. İnşallah oradan da yavaş yavaş büyüyorum. Ve e, YouTube YouTube'a da böyle bir e, girişle ya, giriş yapmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Olumlu veya olumsuz tüm fikirlerinizi yorumlarda görmek isterim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.